A.
Aa, teşekkür ederim benim Vural'ıma. Bakın arkadaşlar, Vural bana çiçek koparıp verdi. Günaydın. Gününüz aydın olsun can dostlarım. Size şöyle çiçeklerimle bir günaydın deyin dedim. Evet, benim çiçeklerim bunlar. Akşam sefası. Şöyle şu renge bakın. Evet, şöyle iki renk bir arada. Görüyor musunuz? Süper. Şu renk çok güzel. Şöyle geriden çekeyim. Böyle rengi karışık. Görüyor musunuz can dostlar? Süper. Günaydın. Gününüz aydın olsun. Hoş geldiniz Nuray ablanızın YouTube kanalına can dostlarım. Şöyle sarı çiçeğimi bu sefer açık açmış şekilde bir çekeyim sizlere. Şöyle. Evet, yine Fatma Gülüm'den tepesinde çiçekleri var. Şöyle. Oh, şu renk çok güzel. Ve bir de burada bir renk daha var. Evet, aynısıymış gerçi. Şöyle akşam sefası. Daha sabah burası serin olduğu için daha kapanmamış. Şöyle. Bak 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 kimler var. Vural Efendi burada. Dedeyle sabah sabah iş yapıyorlar. Şöyle ben de bahçeme gideyim canlarım. Bahçeme doğru bir gidelim bakalım. Kabaklarımı görüyorsunuz. Sadece görüntüsü var arkadaşlar. Kabak yok bu sene kabaktan. Nasibimiz yok. Evet. Hiç yok arkadaşlar. Bir tane olmuş. Vural oyuncağını da buraya atmış, düşürmüş, arayacak. Bir tane olmuş ama o olmaz arkadaşlar, çiğ. Başka hiç kabak yok. Kabağın görünüşüne bakmayın. Gördüğünüz gibi. Bu sene kabaklar büyüdü ama kabak yok. Şöyle yeşilliğine yetiş, yet, yetinelim. Anneannem. Anneannem bak. Vural al oğlum bak. Bunu buraya düşürmüşsün oğlum. Hı hı, kaplumbağa nasıl yüzüyor bir göster bakalım be. Nasıl yüzecek? <laughs>
Ba. Ha. A.
O, oraya koyalım da oradan alalım gel. Reis de söğüdü budamış. Aşağıya sarkanları. Şöyle arkadaşlar. Burası güzel. Güzel oldu. Kahvaltıyı burada mı yapsak? <gasps> Anne. <laughs> He, al oğlum düşürme. Annen elinden atıyor. Anneanne diyor. Al diyor. Bakalım. Pırasalı.
O kavunları da yoksan götürsen bari ya.
Oldu mu ki acaba?
Ya oldu olmadı, kökleri kurumuş iyice.
Ha.
Şöyle bamyalarımız, biberlerimiz, maydanozumuz. Başka da şöyle biberler var arkadaşlar. Domates yok. Biberlerde de tek tük ne çıkarsa gördüğünüz gibi. Yok yani bu sene biber miber yok. Olduğu kadar dedik. Nasibimizde ne varsa dedik. Şöyle bakalım. Biraz koparalım biber. Ama kapatmayayım da. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Köküyle kopardım. Bunları sonradan diktik arkadaşlar. Biberleri şöyle. Bunları biz sonradan diktiydik işte. Ondan ne olursa. Ah, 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 biberleri görüyorsunuz. Arkadaşlar her sene sallanıyordu böyle, bu sene. Böyle tek tek koparacağız. Vallahi çekemiyorum daha.
Durma öyle. Tamam durma.
Şu kadar biber topladım. Maydanozumuz bu da. Bamyalarımız da böyle oldu arkadaşlar. Topluyorum tek tük. Bir pişirimlik attım dolaba. Bir daha bir pişirimlik daha olur herhalde. Daha çıkar. Kış düşene kadar. Evet arkadaşlar. Köy işlerinde yeni eleman yetişiyor. Gördüğünüz gibi. Dedesinin elinden aldı dırmığı. Götürüyor. Yeni eleman yetiştiriyoruz. Bay bay Vural. Bay. Hı hı. Bay bay. Kime götürüyorsun oğlum onu? Dedene götürüyor. Ne yapacak deden ondan? Heh, dede.
Al dedesi.
Aferin. Ver oğlum. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma.
Alkış benim oğlum, alkış. Alkış yap dedesi. Heh. Geleyim mi anneannem?
Su diyor, su, su.
Ha su, gel gidelim de sana su vereyim.
Yürü su iç gel hadi, bekliyorum ben seni hadi. Bir de bana getir hadi.
Hadi gel gidelim.
Koş.
Hadi gel.
Koş bir de bana getir hadi.
Elemanımız susamış arkadaşlar. Şimdi ona bir su verelim. Gel oğlum haydi. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Şöyle annemin evinde kızlar var olduğu için bol bol geliyor. Annem tek başına oldu mu bize geliyor. Şimdi kızlar var. Biz bununla burada kahvaltıdayız. Şöyle neler hazırladık neler.
Açıldı herhalde. Patlıcan salatası.
Patlıcan,
Ezmesi.
patlıcan biber közlemesi, ezmesi, salatası. Şöyle patates salatası. Sucuklu yumurtamız. Salatalık domates. Kaşar. Çar peynirimiz.
Çayları doldur.
Çemen. Hatice ablam çemen yapmış arkadaşlar şöyle.
Ev reçeli.
Reçel. O da annemin ellerinden. Ellerine sağlık. Şöyle peynirimiz, çayımız derken güzel bir kahvaltı soframız var. Gördüğünüz gibi ellerine, kollarına sağlık annemin de. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin sofrasına inşallah. Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Bakalım bugün neler, neler yapacağız, neler yapacağız. Görüşürüz. Evet şöyle görüşürüz dedim ama demedim. Gördüğünüz gibi geldik, topladık. Annem de geliyor. Hatice ablam çay dolduruyor. Gördüğünüz gibi reis oturuyor. Bizlere afiyet olsun can dostlarım.
Abimle oturuyor. Oturuyor.
Hı.
Zeytin ne yazdık Sedat sevmiyor diye yıkan da koy.
Hı. Reisle.
Tamam.
<laughs>
Koyalım.
Şu gözlüğümü çıkartayım.
Hadi gözünü çıkart da çekeyim reis.
Yakın gözlüğümü.
Hı. Hı.
Uzak gözlüğüm. Aha.
Hı.
Neyse.
Neyse.
Çek.
Çekiyor.
Çek öyle abimle biz ikimizi güzel bir şekilde.
Heh, sizi YouTube'a bir atayım böyle.
Abo. Ana.
Heh, güzel.
Güzel oldu. Vay.
Ne ördün anne? Yorulmuş bir halin var.
Vallahi bir gittim geldim.
Ha.
Yoğurt ne alayım al dedim, ben dedim şimdi bilemem, sen de git dedi.
Ha, iyi yapmışsın.
Gayrı aldık. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet.
Fazla bir şey de almadık.
<clears throat> Şöyle kahvaltımıza oturalım canlarım, görüşürüz. Şöyle arkadaşlar, annemgilde kahvaltıyı yaptık. Bize de geldik. Güzel bir kahve içelim. Ee, yanına da şunlardan koyayım.
Bu da benim sunumum diyeyim. Birer tane. Şöyle kahvemiz de pişiyor can dostlarım. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Kahvenin pişmesini bekliyorum arkadaşlar heyecanla. Kokusu güzel geldi. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Daha güzel oldu abla. Kalmasın, dibine kadar dökelim. Evet arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun can dostlarım. Ablamla bana. Oldu. Çok güzel oldu. Güzel oldu değil mi? Köpüklü falan. Selam arkadaşlar. Selamun aleyküm can dostlarım. Biz bugün şimdi neredeyim biliyor musunuz arkadaşlar? Abimin evine geldim. Yeğenim de neler hazırlamış neler. Allah'ım eline koluna sağlık. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Ee, Hacı yengemin, Hacı abimin evine geldim. Ondan sonra abim bacağından ufak bir operasyon geçirdi. Çok geçmiş olsun. Allah iyiliğini versin abime de. Ee, şöyle neler hazırlamış yeğenim. Eline koluna sağlık yeğenim. Şöyle güzel bir poğaçamız var. Bakın bakın bakın. Halasını yiyen o puf puf poğaçalar. Maşallah maşallah. Şöyle bir köfte, patates köftesi var, mantımız var, sarmamız var, tatlımız var. Daha ne olsun canlar. Abo, hadi gelin bir yiyelim hele yiyelim. Abimin ne var ne yok yığmış ortaya yeğenim.
Hepsini yiyelim de.
Şöyle bir tuzlu nafiye yapmış. Görüyorsunuz can dostlarım. Yeğenim elleri çok becerikli, çok lezzetli. Gördüğünüz gibi bir kekimiz var. Şöyle. Bizlere afiyet olsun can dostlarım. Sizlere de fikir olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Şöyle bir düğün hayırlamasına geldik. Güzel bir yemek yapmışlar. Türlümüz, dolmamız, cacığımız, karpuzumuz, kolamız, fantamız, ekmeğimiz derkene ellerine, kollarına sağlık. Gençlerine de Allah başa kadar mesut bahtiyar eylesin. Ee, bu yemeği yapanların da Halil İbrahim sofrası olsun. İnşallah bereket olsun. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarla birlikte yemek yiyoruz arkadaşlar. Şöyle bizlere afiyet olsun. Bay bay.
Şu Ramazan'ın.
Selamın aleyküm canlarım. Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz, hayırlı vakitleriniz olsun. Şöyle bugün yine güzel bir masayla açtım canlarım. Neredeyim bugün? Mutfağımdan, evimden çıktım. Elti canımın evine geldim. İsmet kardeşimin evindeyim. Gördüğün gibi çok güzel masa hazırladılar bize. Neler var, neler var, neler. Ellerine, kollarına sağlık. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Biz yiyelim, azalt, azaltalım. Allah versin, çoğalsın. İnşallah cümlemizden. Şöyle can dostlarım. E, tavuklu patates yapmış. Pilavımız var. Yoğurt çorbamız var. Şöyle göstereyim. Kuru fasulye yapmış. Karpuzumuz var.
Daha aşuremiz de var.
Salatamız var. Neyimiz var daha?
Daha aşuremiz var.
Daha arkadan gelen masa almadığı için hepsini buraya koyamadık can dostlarım.
Aşuremiz var.
Şöyle gördüğünüz gibi eline koluna sağlık elti canımı Ayşeciğimin.
Şu Ramazan'ın.
Çok güzel bir masa oldu.
Ramazan'ın.
Şöyle daha da hazırlıklarımız devam. Masa almadığı için o tarafa da çekemiyorum.
Tamam, şurada ekstra yiyenler buradan alabilir.
Kabul etmediler çekmemi. Canlar bize afiyet olsun.
Eda Nur'u. Şu patates ağırlıklı alacak.
Ben fasulye yemiyorum ya hala.
Yo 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 patates.
Şöyle hayırlı akşamlar, hayırlı günler canlar.
Ha, aha bize fasulye.
Bizlere afiyet olsun. Sonra bakalım yine görüşelim.
Fatma sen nasıl istiyorsan fasulye yok. Aşurem gel.
Evet arkadaşlarımız. Canlarım şöyle akşam çayımıza oturduk. Sohbet, muhabbet. Yer fıstığı, çekirdek, tatlı. Afiyet olsun tatlım Fatmacığım.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şekerlerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle hep tatlıdan gidiyoruz.
Şekerlerimizi çıkaracağız.
Aynen gördüğünüz gibi bizlere afiyet olsun. Ellerine sağlık yine Ayşeciğimin. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım.
Eltican.